Bu araba kaç yıldır burada?
Bu araba iki yıldır burada.
İki yıldır.
Evet.
Bu?
Bu araç üç yıldır burada.
Hı hı.
Ee, arkadaki aracımız gri olan yedi yıldır burada. Daha arkadaki arabamız on yıldır burada.
Bunlar gibi daha binlerce araç var Yediğim'in otoparklarında ve tam yedi yüz bini yeni sahiplerini bekliyor. Çünkü hacizli araçların satışı başladı.
Uzmanların söylediğine göre ihaleye yaklaşık sekiz yüz bin lirayla bir milyon lira arasında çıkacak. Milyonların aklında çok sayıda soru var. Birinci soru, başvuru nasıl yapılacak? İkinci soru, aynı arabaya birkaç kişi başvurdu, kim nasıl alacak? Üçüncü soru, cezasını, otopark ücretini kim ödeyecek? Dördüncü soru, bir kişi birden fazla araba alabilir mi? Ve beşinci soru, araba size nasıl teslim edilecek?
İki tane kriter var. Birisi T C vatandaşı olmak, diğeri ise aracın bedelini e, ihaleye girmeden önce yatırmak.
Biz internetten başvurduk. Arabanın neyini göreceğiz?
E, resimlerini göreceksiniz, arabadaki eksiği gediği göreceksiniz. Bütün e, teknik özellikleriyle beraber her şey zaten yazılmış oluyor.
UYAP üzerinden satışa çıkacak. Ve orada en fazla fiyatı teklif eden kişiler bu araçların satın alımını gerçekleştirecek.
Peki araçların otopark ücreti, trafik cezası, haciz gibi borçlarını kim ödeyecek?
beş milyonluk bir aracın ortalama satış fiyatı bir milyon, bir buçuk milyon civarına e, çıkıyor. Hı hı. Burada tabii bekleme süresi, kayıpları hepsi hesaplanarak siz sadece vermiş olduğunuz parayı tanıyorsunuz. Hı. Geri kalan otopark cezaları falan bunların e, hiçbiri sizi ilgilendirmiyor.
Fiyattan düşecek zaten.
Fiyattan düşüyor.
Bu araçta çıkacak olan eksikliklerin hepsi aldıktan sonra alıcıya ait.
Ürünlerin fiyatlarını bilir kişiler belirleyecek. Teslimatlarsa on beş gün içinde yapılacak.
Bir kişi en fazla kaç tane araç alabilecek?
Bu alacak kişinin kendi belirleyeceği bir rakam, bir sınır yok.